Tam adı Hülya Avşar. Doğum tarihi 10 Ekim 1963. Yaşı 51 yaşında. Hülya Avşar Kısaca Hayatı, Biyografi. 1982 senesinde Bulvar Gazetesi tarafından dünya güzeli seçildi. İlk olarak 1983 yılında Kahir adlı filmde Hülya karakterini oynadı. Ayrıca filmde Orhan Gencebay ile başrol oyunculuğunu paylaştı. Oyunculuğunun yanı sıra 1995 yılında müzik piyasasında kendini göstermeye başladı. 1997 yılında Kaya Çilingiroğlu ile evlendi ve çiftin bu evlilikten Zehra adında 16 yaşında kız çocuğu oldu. Ancak bu evlilik sıra sürdü ve şiddetli geçimsizlikten dolayı 2005 yılında ayrıldılar. 2009 yılında Acun Medya'nın düzenlediği Yetenek Sizsiniz Türkiye isimli yarışma programının jüri üyeliğini üstlendi. Program sayesinde eski çıkışını yeniden yakaladı ve Odeabank'ın reklam yüzü oldu. 3 sezon jüri üyeliği yaptıktan sonra Hülya Avşar Show isimli kendini şov programını sundu. Ancak program yeterli ilgiyi görmedi. Metre olarak boyu 1,68 santimetre olarak 168 santimetre, kilosu 57. Doğum yeri, Nereli, Balıkesir, Edremit ilçesi. Eski sevgilileri Kaya Çilingiroğlu, Mehmet Dereli, Saadettin Saran, yeni sevgilisi bilinmiyor. Göz rengi mavi, doğal saç rengi koyu kumral, Güneş burcu terazi.